Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda Afyon'dayız. Kusura bakmayın, yüklemeyi çekemedim. Yüklemeye biraz geç yaptılar. Sonra aceleye geldi derken kafa gitti. Şu anda Afyon'dayız. Nasipse İzmir diyoruz. Yetişebilirsek yani, yetişemeyeceğimiz kesin de tek kontakla Konya'dan İzmir yapacağız inşallah. Hepimize hayırlı yolculuklar. Bas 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 bas. Bu saatten sonra ben duramam. İnşallah ceza yemeyiz. Aracımızda 15 ton havuç var. Yani 2-2,5 ay aradan sonra piyasaya bir dönüş yaptık. Biraz hızlı yaptık. Frenleyelim. Önümüzde bir saman arabası var. Hoppa. Umarım iyi çekiyordur. Sallanabilir yani. Bilmiyorum yani. Saatlerimiz gece çift 012. Uşak Banaz'a yaklaştık. Yükümüz havuç. Yani ne diyebilirim ki? Konya'dan beri basıyoruz gaza. Basmaya da devam edeceğiz şu gidişle. Çünkü yarın geceye kalırsa 2 gün atmış olacak. O yüzden bu gece gidebildiğimiz kadar gidelim yani. Varıp yük indirme derdindeyim. Tahminlerime göre saat 4.30 gibi falan orada olmayı hedefliyorum. Gidebilir miyim? Allah'ın inayetiyle gideriz. Sıkıntı yok. Orada beni sıkıştırman, kafanızı gözünüzü patlatırım. Ya şu 25-24'ler çok güzel araba var ya. Benim altımda olacak bunlar. Diyarbakır plaka. Hayırlı yolculuklar. Şu bitmeyen dertlerinden usandım.
Çekiyoruz videoları ama umarım YouTube'da da bir yerlere geliriz yani. Artıyor ya, aboneler artıyor. Ulan arkadaş, kameranın karşısında da konuşacak bir şey bulamıyorum ki ya. Kamerayı sevmeyen ben ve YouTube'a. Enteresan. Şu bitmeyen dertlerinden usandım. Oh. Devam ki. 85-90 arası gidiyoruz ya. Birkaç sefer İzmir'e atalım, ondan sonra diferansiyeli değiştireceğim. Şu anda ağır diferansiyel var. Fatih Intercol'ün seri diferansiyel hazır. Sanayide Osman ustamızın dükkanında bizi bekliyor. Onu değiştirdikten sonra hızımız birazcık daha artacak. Ha, tabi rampalarda biraz daha düşer ama düzde biraz daha iyi gider. Ayarlarını da açtıracağız birazcık. Ondan sonra 110-120 bastır babam bastır. Yoksa böyle 85-90'la yol bitmiyor. Ne yapalım artık? İleride kula rampaları var. Orada tekrardan açarız. Rampa inişimi görürsünüz. Birazcık hızlı inebilirim. Yükün aceleliğinden dolayı. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Uşak'a giriyoruz. Hoppa. Uşak'a yaklaştık. Bir 8-10 kilometre yolumuz var. Saat gece 1. Uyku problemim yok Allah'a şükür. Yola çıktığım vakit gideceğim yere kadar dayanmasını bilen bir insanım.
Neyse artık böyle kesik kesik atarız videoları ya. Allah. Hayırlı geceler. Evet arkadaşlar. Manisa Kula'dayız. Çıkışındaki rampada. Of of. Hafiften yorgunluk var. Uyku da çökmedi değil yani. Hop, araba burada kesiliyor. Üçe düşelim. 3 takviyeyle çıkacağız burayı. Vallahi konuşacak da pek bir şey olmayınca çekmiyorum video. Oo. Hayırlısıyla bir varaydık. Yükü indirirlerse sabaha garaja geçeriz Işıkkent'e. İş bakarız. Da tahminime göre gene bir zebze bulmaya çalışırım. Bursa tarafı olabilir. Veya Konya dönüşü. İstanbul'un Anadolu yakası olabilir. Bakacağız artık duruma göre. Uşak'a kadar iyiydi. Uşak'tan sonra Salihli'ye kadar bayağı sıkıntılı rampalar var. Ya böyle ağır ağır çıkacağız ya belirli viteslerde ineceğiz. Elimizden geldiği kadar da hızlı olmaya çalışıyoruz. 2400 selam verdi ama neyse bakalım. İzmir'in girişlere biraz çekeriz. Halde de kapanışı yaparız herhalde. Evet arkadaşlar. İzmir'e 15-16 kilometremiz falan kaldı. Sol tarafımız Kemalpaşa. İlerisi Bornova.
Gece yolculuğu olduğu için fazla çekim yapmadım. Yapsam da ne konuşacağım onu da bildiğim yok. Baş ağrısı da başladı zaten. Molasız gelirsek olacağı o. Gece saat o 04.45 civarındayız. Otobana çıktık, yapıştırıyoruz. Ne diyelim? Kuyucak Kavşağı. Evet, tünele çıktıktan sonra İzmir'i göreceğiz. Tünel birazcık akıntılı aşağıya doğru. Hoppa. Ya sen gel. 15-20 dakikaya Sebzali'nde olacağım inşallah. Hoppa. Buralarda çekelim yani. Abonelerimiz görsün. Görmeyenler görsün. 2,5 aydır ben de görmüyorum. <laughs> Evet, bir Şahin Bakışlı'yı tokatlıyoruz. İbre yüze geldi. Biraz fren yapalım. Neyse, bu kadar yeter. Getirdik, indirmeye başlıyorlar. Yorulduk ya. Allah.